Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Sen Çal Kapımı dizisinin mükemmel oyuncuları olan Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den yine çok güzel görüntüler paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, herkesin çok sevdiği ve merakla izlediği Sen Çal Kapımı dizisinin mükemmel oyuncularından da yepyeni görüntülerimiz yer almakta. Hande Erçel ve Kerem Bürsin birlikte çok güzel vakit geçirmeyi çok seviyorlar ve beraber görüntülerini paylaşmaktalar. Her günkü gibi yine bugün de Instagram paylaşımları yapmışlar. Sette eğlenceli videolar paylaşan güzel çiftimiz ve mükemmel ekibimiz hepsi bir arada oldukça muhteşem görüntülerini paylaşıyorlar. Tüm fanları onları çok seviyor ve çok beğeniyor. Evet arkadaşlar, dizi oyuncularımızdan merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar, sizlere iyi seyirler.